Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte gece 3'te hiçbir şekilde konuşmamanız gereken bir köpekle konuşacağız. Neyse ki şu an gece 3'te. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuzu açacağız. Ya çok tatlı bu. Allah. Hey. Konuşsana. Konuşsana kirli köpke. Konuşmuyor. Bu köpeğin cinsi neydi ya? Unuttum. Parmaklarıma bakıyor. Şekeri eğer bulmasaydık biz bundan bulacaktık bir tane. Sana solucan vereyim mi? Ama köpekler solucanlar yiyemez. O ağız ne öyle abi? Ne yiyorsun sen? Evet, 150 bir şeyim var herhalde. Feed. Bunu aldık arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buna 150 paramızdan yiyecekler alacağız biraz. Tamam. Ne alayım? Ay ama hep kötü yiyecekler var. Çekirge yersin belki. Bir tane şundan alsam. Buna coin'imiz yetmedi. Ama bu kadar. Dostum. <laughs> Çok çirkinsin sen. Niye böylesin? Hadi sana o zaman bir tane çekirge vereyim. Biraz karnını doyurmam lazım hamam böceğiyle. <laughs> Çok kötü. Hadi bu solucanı da ye bari. Biraz karnın doydu. Paramız yok. Şimdi sana para kazanmak için bir şeyler yapmamız lazım. Ay. Bir duşa girmem lazım senin ama ya. Ha? Ay diş taşlarını temizleyeceğiz. Yavrucuğum bu ne böyle, dişlere bak. Full taş olmuş ya buralar. Bak şurada da sanki bir şeyler var. Şimdi fırçalayacağız. Gel bakayım. Allah'ım. Onları yersen tabii ki de dişlerin böyle olur. Çok çirkin çirkin şeyler yedin yani. Ha? Tamam. Temizledim. Bakayım dişlerine. Ağzını kıstır kız. Kız ağzını kıstır kız. Arkadaşlar biraz para kazanmam lazım da bura ne alaka şimdi bu bıçak. Anam bu ne kız? Ay ben buna zarar mı veriyorum şu an? Allah Allah. Ben hiçbir şey anlamadım. Hadi top oynayalım gel. Evet para kazanıyorum. Bununla top oynadıkça <laughs> para kazanıyorum şu an. Tamam senin için. Her şey senin için lütfen. Ağzına paralar çıkıyor bunun. İnanamıyorum. Yavrucuğum sana yiyecek alabilmek için ama. O yüzden. Tamam arkadaşlar. Hey, şu reklamı izleyeyim, 500 para kazanayım, yazık. Şunu zavallıya doyurayım ya. Hatırladım, pak pak bunlar. Evet. Of bak bak bak, senin için paralar kazandım kız. Kız senin için paralar kazandım. Hadi ne yapalım, ne yapayım? Temizleyeyim mi seni? Gel şu bir duşa girelim ya. Ha? Önce bir sabunlayalım seni, dur. Şöyle bir sabunlayayım. Oh! Bir de su. Nasıl bir fıskiye. Tatlı oldun bak. Bak sen çok tatlı oldun. Bu ne alaka? <laughs> Ne yapıyor?
Yeah! Gözleri pörtlettin, çok çirkin oldun ama şu an. Spor vakti. Yedik yedik. Biraz da güçlenmemiz lazım değil mi? Evet, kaldır yavrucuğum. Kaldır bir tanem. Aferin sana. Aferin. <laughs> Kalk kalk. Başka neler var? Bu neymiş? Ne yapıyor bu ya? <laughs> Neyse, oyun oynamak senin de hakkın. Bu ne abi? Kafes dövüşü mü ne bu Allah aşkına? <laughs> Nasıl hareketler kız? Evet. Güzel dans gösterisiydi. Tamam, bir foton çekeyim mi? Beni yemeden önceki son fotosu arkadaşlar. Şimdi biraz uyku vakti, uyuyalım hadi. Hadi uyuyalım, ışıkları kapatalım. Dur. Hemen yattın ya, nasıl yattın öyle? Önce bu kıyafetimizi değiştirmemiz lazımdı ya. Ay kız, nasıl uyuyorsun sen öyle? Bu nasıl bir uyku şekli Allah aşkına? Bulutların hepsinin geçmesi peki. Ha, sana kıyafet almak isterim ama hiç param yok yavrum ya. Sıfır yani. Bu parayı kıyafet yerine yemek için harcayabiliriz. Hadi uyan. Uyan uykucu. Şimdi bir yemek yiyelim önce bir, tamam mı? Bir şeyler alalım. 652 tane param var. Ne alsam? 300'e şundan fare alayım mı? Şundan alayım biraz da. Biraz da şundan alayım. Hadi gel yedireyim seni bir güzel ekmek. Hadi ye ekmek ye. Bubble tea. Bubble tea iç bakalım güzellik. Fare ye. Sevdin mi? Dil çıkarıyor bana. Beğenmedi sanırım. Gel tamam, oyun oynayacağız seninle. Ne oynayalım? Hadi bir şeyler oynayalım. Red Green diye bir şeyimiz var. Aa. Dur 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 dur. Oo, korkunç. Skibidi tuvaletle bunun alakası var. Hem de Allah Allah Allah. Ay parçalandık ya. Ya iyi de ben bırakmıştım. Dur, hayır dur. Ya ama ben yürütmüyorum ki ya. Neyse şunu oynayalım. Lumber. Lumberjack neymiş? Kız. Ana ana ana. Ay kafamıza gelmeyecekti ya o. Ama ya ben ne bileyim. Tamam. Dikkatli olacaksın. Kafana. Şuraya gel. Heh. Ah şimdi anladım. Tam buraya gel. Aferin sana. Görüyor musun şu? Ay oraya gitmedik ki ama ya. Ya niye öyle oldu ya? Parmağım algılamıyor ki bu benim. Tamam. Şimdi güzel basacağız. Şuraya gel. Aferin sana kız. Buraya gel kız. Vallahi başarıyoruz dostum.
Pörtlek gözlüsün ama bayağı başarılısın bak. Kız. Aferin kız sana. Tatlış. Şuraya geç. Ha. Kafana gelmesin sakın. Sen beni her türlü yiyeceksin ama ben sana para kazandırmaya çalışıyorum. Tamam mı? Aferin. Ay niye geldi ki kafama? Ne alaka, zaman doldu. 76 para kazanmışız arkadaş. Bu neymiş böyle? Allah. Ne işe yarıyor bu yani? He. Ana ana kaldık ya. Ay, <laughs> koş koş. Allah çabuk çabuk. Bu nasıl bir şey? Ay başaramayacağız. Çabuk kız. Evet aferin kız sana. Aferin. Hayır. Tipi çok komik değil mi ya? İnanılmaz komik tipi. Hadi koş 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 koş. Zamanımız bitiyor. Çabuk bir zaman daha al. Koş. Koş koş koş. Paramız iyiymiş ha para. Aman koş koş 3 dakika. 3 dakika şunu almalıyız hemen. Ah evet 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 evet. Ya hayır ya bitti. Öldüm ya. Bu nasıl bir şey oldu? Ha bir sürü oyunları var. Oha süper ya. Şimdi saklanacağız arkadaşlar. Bu ben miyim? Ama hani nereye saklanayım ben bu tiple? Aa burada bak insanları mı buluyorum acaba? Şu an ben bunları bulmaya çalışıyorum. Bak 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 bak. Ne oldu? Niye böyle oldu? Anlamadım. Allah. Aa, çok tatlı. Bak buradan iyi para kazanırız ha. Vallahi buradan iyi para kazanırız yavrucuğum. Hemen şuraya geç. Hemen. Hemen dostum. Her şeyi alamıyorum görüyorsun. Sorry bir tanem. Ama sana bak birçok şeyi almaya çalışıyorum bir tanem. Tamam mı? Sırf sen hamam böceği fare yeme diye. Tamam mı aşkım? Anam. Evet ama az kazandırıyormuş. Bir ne ya? Abi insan bir 5-6 yapar şunu. Her coin 1 TL. <laughs> Çok kötü. Baksanıza bitmiyor ki. Böyle böyle yol mu biter ya dayı? 2-3 yap bari ya. Ya gerçekten bu kadar da olmaz ama. Okey oyunları salmışsınız ama yani. Ama çok tatlı ya. Ana. <laughs> Bir an nasıl tek boyuta döndük. Ama iyi kazandık. Gerçekten paralarımız bayağı iyi. Ve bir sürü oyun olması çok hoşuma gitti benim şu an. Normalde bu tarz oyunlarda çok az oyun var. Tamam. Kız çabuk kaç. Anam bu neymiş böyle? Allah. Ay öldüm. Çok az para kazandırıyor. Tamam hemen gol atacağız şimdi. Ana. Kız. Hey, bana futbolcu derler. Gir gir gir. Hayır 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 hayır. Evet. At.
Çabuk gol, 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 golü. Allah Allah anam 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 Allah. Yes. 1-0 canım. Ne oldu? Mızık. Kendi kendi kalesine gol attı. Nen nen nen. Hey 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 hey. Yes. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Aşırı iyi gidiyorum bu arada ya. İnanamıyorum. Süper. Süper. Hadi gel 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 gör bir. Geldi mi Julian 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 Allah. Bu Julian'a benziyor değil mi? Scary Julian'a. Yo, diğerine benziyor. Anna'ya benziyor. Scary Anna. Oo, rakipler fazla. Fazla. Hayır hayır hayır. Evet. Çabuk. Allah'ım. Allah'ım bu rakip fazla bir rakipmiş. Yes. Fark etmez canım senin ne kadar bir rakip olduğun. Fark etmez hiç. Allah kahretsin ya. Görüyor musun? Arkadaşlar. Kötü oldu bu iş. Evet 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 evet. Evet. Aa, kendi kendine attı. Oh, yes. Çok iyi gidiyorum şu an. Aa, işte bu. Yes. Forvet'te mi oynadım be kızım? Be kızım. Doğucum benim. Aferin kız. Aferin, hep böyle git işte. Böyle. Allah. Kötü oldu. Kötü oldu bu iş. Allah. Çabuk. Evet işte. Ay. Hayır. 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 Allah. Allah. Arkadaşlar gidiyor. Aha, tamam. <laughs> Yani ama yani birinciyi görüyorsunuz kim olduğunu. Dostlarım. İşte bu. <gasps> Nasıl kurtardı? Vay şerolet. Nasıl kurtardın kız sen onu? Kız. Nasıl kurtardın kız? Ben oradan çıkamıyorum ya. Ortadan çıkamıyormuşuz kız biz. Langırt gibi. Evet. Yeah. Yeah. Uhu. Ya arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Hep yeniyorum ama. Ama bu kadar da olmaz. Sıkıldım ya yenmekten. Yani hiç çekişmeli bir maç değil bu maç. Dostlar sıfır yani. Sıfır çekişme. Sıfır. Gördüğünüz gibi. Allah'ım tamam. Okey artık. Tamam hadi artık yenileyim bari. Diğer oyunlara bakmak istiyorum çünkü canım. Bir de Flappy Bird var bakalım. Hadi uçalım bakalım, uçabilecek miyiz? Al kız ay. <laughs> Bunda inanılmaz başarısız olabilirim şu an. Koş koş. Koş. Evet. Anam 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 hızlı git ya. Flappy Bird çok zor bir oyun ya. Train bu neymiş? Ana o. Dakika başı da yenilmezsin be kızım. Şöyle git. Allah'ım ya. Nasıl tosladık. Train train.
Ana! Ay zor bu, bayağı zor. Ama eğlenceli bir şey bak. Aa, aa. Çok zor. Çok zor, hayatta oynayamam bunu. Jump'a bakalım. Oha, Doodle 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 gibi. Hatırlıyor musunuz bu oyunu? Oha. Ya ben bu oyuna bayılırdım. <laughs> Ama ne kadar çok bayıldığım belli yani gerçekten. Bu neymiş dayı böyle? Oha, bu çok zor bir şey. Helix. Nasıl geçeceğiz ki? Çok zor gerçekten. Tamam, Tom spin ne demek? Ha şöyle. Abi yuu. Bu inanılmaz zor bir oyun. Bunları nasıl buldunuz? Pardon. Ben en güzeli bu arada şuydu. Bunu tekrar oynamak istiyorum. Dur. Zaman bitmeden. Koş. Dur, hayır koşma. <laughs> Ama ben basmıyorum ya. Ben basmıyorum, böyle yapıyorsunuz. Bakayım ne kadar para kazanmışız dostum. Hemen bir girelim şuraya. 641 çok az. Acıktın mı sen? Acıkmamışsın. Sadece biraz dans etmen gerekiyor herhalde. Öyle mi? Şunu da alalım arkadaşlar. Egzersizimi tamamlamışım. Ha, mini. Bak bunları da tamamladım. Bak bir sürü para. İnanamıyorum. Hepsini kazandım. Bir bunu şunu kazanmamışım. Tuvaletimi yapmamışım. Tuvaleti nereden yapıyoruz ki abi? Evet, biraz temizleyebilirim. Kirlenmişsin çünkü canım. Şöyle temizleyelim. Okey, oyunları da tamamladık. Şuradan biraz halter kaldır bakayım. Aferin. Aferin temiz kız seni. Evet, kaldır kız. Kaldır kız. <laughs> Ne diyorsun dayı? Bunları değiştirebiliyorum. Vay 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 vay. Yeah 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 yeah. Arkadaşlar şimdi ben bunun gerçek suratını görmek istiyorum. O yüzden ona bir tane zehir zembelek alacağım. Bakın şu paralarımı toplayayım. Bak ne diyor? Bunları eğer yaparsak çok mutlu olurmuş. Öyle mi? Aldım mı ben şu an bir şey? Şundan bir tane almışım. Nasıl benim coinlerim nereye gitti dayı? Aa, alamadım mı ben bunları? Nasıl benim coinlerim nereye gitti? Ya inanamıyorum. Benim şeylerim nereye gitti? Şaka mı bu ya? Ya ben ne aldım bir de ya? Neyse şuna biraz vurup para kazanayım ya. Az önceki paramı da kaybettim, iyi mi? Ne oluyor bunu? <laughs> Yavrucuğum para ver bana çabuk. Çabuk bana para ver. Çabuk. Bir sürü para ver. Ay ne yaptım ben buna? Ay çok kötü şeyler oldu. Arkadaşlarım şimdi buna biraz top savaşı yapıp daha fazla kızdırıp zehir vereceğim.
Mecbur bunu vermek zorundayım. Gerçek yüzünü ortaya çıkarmak zorundayız. Şimdi nerede? Zaten paralarımı da çaldılar garip bir şekilde. Aa, zehire param yok. Of ya. İndireceğim ya beyninize. Sizin yüzünüzden paracıklarım gitti ya. Ya ben yanlışlıkla bir şeye basıp <gasps> arkadaşlar parayla bir şeyler alıyorum ya. İnanamıyorum ya. Basmayacağım bir daha. Tamam. Şimdi gidip buradan buna zehir alıyorum. Şimdi bu zehri sana vereceğim yavrucuğum. Al iç. Ana. Ay. Aa! <gasps> Gitti diyor. Nereye gitti? Geri getirdim seni. Al yemek ye. Bana sinirlenmedin ama sen bir kırmızılığa büründün yani. Ne oluyor acaba sana şu an? Şimdi bir tane de şundan almam lazım arkadaşlar. O yüzden biraz daha para topu vereceğiz. Sen yine bir pislenmişsin canım. Gel seni bir temizleyeyim. Gel, hem pislisin hem şeylisin yani gerçekten. Kırmızısın bir de. Şöyle. Heh. Dişini fırçalayalım. Bu dişler de yine gitmiş ya. Böyle cinlenince sen böyle dişlerini böyle mi yapıyorsun? Zehir verdiğim için gitmiş olabilir. Zavallıma ya. Zavallıma zehir verdik arkadaşlar. Bir zahmet gider yani. Yine aynı hareketler. Süper. <laughs> Gerçekten çok iyisin. Yine ben yine bir bıçaklayayım da. Ay her yerine bıçak sapladım ama bunun ya. Ne yapayım? Ne yapayım? Bunu yapmak zorundayım ama. Evet arkadaşlar, paramızı aldık. Şimdi hemen sana şundan içirmeye gidiyorum canım. Bundan aldım. Hadi bunu iç. Bundan ne olacak? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Niye hiçbir şey olmadı? Hani bir şeyler olacaktı? Şu paralarımızı alalım be. Tamam. Ne kadar param var? Okey. Almadığım para kalmamış arkadaşlar. Bakayım. 600. Şimdi bakayım burada. Karıştıracağım bir şeyler var. Şunları almayacağım. Bak bunlar benim paramı götürüyor ya. Şunu da, şu zehri de bir denemek istiyorum. Sonra şundan alacağım ki şeyi gitsin. Gel bakalım. Arkadaşlar biraz da oyunlarda para kazanmalıyız. Gel bakalım. Senle şunu da biraz para kazanalım. Bunda iyiydik sanki. Değil mi? Bayağı iyiydik bunda. Hadi bakalım. Zaman bitmeden daha ne kadar kesebiliriz? Biraz... Ay kafama geldi ama ya. Of ya. Dur bakayım. Halledeceğiz. Halledeceğiz yavrucuğum. Sakın buradan gelmesin. Evet şuraya gel hemen. Seri seri seri. Seri kafamıza geldi yine. Kız. Gel bakayım sana şu topu atalım biraz. Gel bakalım gel. Biraz da kafana top ye top. Tamam mı? Hemen alıyorum. Hemen alıyorum efendim. Şunu deneyeceğiz şimdi. Bu ne? Deterjan sıvı gibi bir şey bu.
Hiçbir şey olmadı yine ya. Ya biraz hareketlilik kat be. Biraz hareketlilik kat be güzelim. Ha, paramız da yok. Yine az paramız kaldı. Dostlar yeter artık ya. Vallahi ben bunu bıçaklaya bıçaklaya bir hal oldum ama bu bana para vermiyor hiçbir şekilde ya. Yes. Şimdi seni iyileştirmek için ilaç alacağım. Aldım vallahi. Hadi iç bunu. Aa! İyileştirmek için almıştım. Ne oluyor sana? Ay bu cinlendi. Aa, iyi oldun. Tamam. Her şey için teşekkür ederim canım benim. Oyunların çok güzeldi. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Talking Doge adında bir oyun oynadık. Sesi hiçbir şekilde açmadı. Çünkü net korkunç bir şekilde ses çıkacaktı. Umarım video beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.